Herkese merhaba arkadaşlar. Kanala hepiniz hoş geldiniz. Kanala abone olup beğenerek destekte bulunabilirsiniz. Abone olduktan sonra bildirimleri açarak videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Burada söyleyeceklerim kesinlikle yatırım tavsiyesi değil, sadece kendi görüşlerim ve fikirlerimdir. Bugün sizlerle birlikte Bitcoin, ZEC, Tezos, ADA, BAT, LTC'nin Bitcoin grafiğine, SXP, FLM, AVAX ve WABI'ye bakacağız. WABI'de dikkatimizi daha önce söylemiştik, 24 centlerden beri takibimizde olan bir coin. Şu anda 0.90 sente geldi. Şu anda kritik bir yerde. Onun için de bir video çekmek istedim. Nereden baksanız 4 katına falan katladı takip ettiğimiz yerden beri. Hemen ilk önce Bitcoin'le başlayalım. Bitcoin şu anda arkadaşlar yeniden bulutun üzerine kendini atmayı başardı. Bu noktalardan belki bir geri çekilme olabilir mi? Olabilir. Bu gelecek aslında bu 4 saatlik mum önemli gibi duruyor. Bu son mumda istenilen hacim gelmezse bir müddet, yani 56.500'e doğru bir sanki geri çekilme yapabilir gibi duruyor Bitcoin. Buna da dikkat etmekte fayda var 4 saatlik grafikte. Bir saatlikte bir geri çekilme olmuş. Hemen hemen 56.900'e doğru belki bir geri çekilme olur gibi duruyor. Bu noktalara geldikten sonra ne yapacağı tabii önemli. Eğer bu noktalarda stabil olmaya devam ederse, büyük hareketler yapmaz ise bir sürü altcoin'lerde o rally, o yukarı doğru hareketlerin devam etmesini bekliyorum. Fakat Bitcoin buradan ters bir şekilde aşağı doğru kırar veya yukarı doğru hızlı bir şekilde kendini atarsa altcoin'lerde bir süre daha bekleriz gibi duruyor. Birçok coin, altcoin güzel hareketler yapıyor fakat o daha beklediğimiz altcoin sezonu da daha başlamış diyemeyiz arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Bitcoin'e bak, Bitcoin'in de şu anda yukarı doğru çıkarsa 58.800'e doğru bir gelebilir gibi duruyor arkadaşlar. Yukarı doğru yapacağı hamlelerde 58.800 59.100 dolar civarına da bir çıkabilir gibi duruyor Bitcoin'in 4 saatlik grafiği de arkadaşlar. Bitcoin'den sonra hemen ZEC'e de başlayalım. ZEC'de 25 Mart'ta 4 gün önce çektiğimiz videoda şu fiyatlardaydı. 124 dolar civarındaydı. Buradan yukarı doğru bir hareket yapabilir demiştik. İlk verdiğimiz hedefte 159-160 dolar arasıydı. Bu noktalara gelmiş, iğnelemeler yapmış. Şu anda bir geri çekilme yapmış. 152 dolar civarında arkadaşlar 4 saatlik grafikte. Eğer 160 dolar hedefini geçerse yukarı doğru hemen hemen 192-190 dolara kadar gelebilir gibi duruyor. Hatta 190 doları kırarsa hızlı bir şekilde 240 dolar hedefine doğru da gider gibi duruyor arkadaşlar. ZEC de bir müddet belki bir düzeltme yapıp geri doğru da çekilebilir 4 saatlikte. Buna da dikkat etmekte fayda var. Şu anda bir saatlikte hacimler iyi geldi. Bir belki ZEC hiç aşağı inmeden de yukarı doğru da atabilir gibi duruyor şu anda bir saatlik grafikte. ZEC'e de dikkat etmekte fayda var. Bakalım önümüzdeki saatlerde. Eğer buradan tepki alırsa, yani burası da ciddi bir direnç noktası gibi duruyor 160 dolar civarı.
Bu noktadan tepki de alabilir. Geri doğru bir müddette çekilebilir. Çekildikten sonra eğer güç toplarsa bu sefer diğer hedefi 190 dolar gibi duruyor arkadaşlar. Hemen hemen ZEC'te yani 136 doların altına düşmediği sürece de bir sıkıntı yok gibi ZEC'te de. ZEC'ten sonra hemen Tezos'a da başlayalım. XTZ'ye de başlayalım. XTZ de bizi uzun süredir bekleten coinlerden bir tanesi arkadaşlar. Daha önce fincan kulp yapıyor demiştik. Fincan kulbun sanki kulbunu daha çok fazla uzun tutuyor gibi. Eğer daha önce de dediğimiz gibi şu anda 4.50 dolar civarı bize çok kritik bir nokta arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4 defa 4 saatlik grafikte denemiş. Yani hemen hemen 8 Mart'tan 9 Mart'tan beri deniyor bu noktayı, 4.50 dolar noktasını. Bir türlü kendini bu 4.50 doların üzerine kendini atamadı. Şu anda da 4 saatlikte de ilk denemelerinde başarısız oldu arkadaşlar. Belki bir geri çekilme olur. Hemen hemen 4.31'e kadar geri çekilme olur eğer yukarı doğru atacaksa kendini. Bu noktalardan eğer geri dönerse, hacimli bir şekilde kendini yukarı doğru atarsa 4.50'den sonra daha hızlı bir şekilde hızlanıp yukarı doğru hemen 5.14 dolara doğru kendini de atabileceğini düşünüyorum Tezos'un. Şu anda çünkü 4.50 dolar gerçekten şu anda çok ciddi bir nokta oldu arkadaşlar. Bu sefer de kıramazsa maalesef bir süre daha geri doğru döner. Hemen hemen 4 dolarlara kadar da yeniden bir geri dönüş yaşayabilir arkadaşlar. Buna da dikkat etmekte fayda var şu anda Tezos'a. Tezos dediğimiz gibi şu anda çok kritik bir noktada. Bu noktayı kırarsa dediğimiz gibi sert hareketler bekliyorum Tezos'ta. Yukarı doğru kendini atabilir. Fakat şu anda da 1, 2, 3, 4, bunda 5. seferi oluyor. Bu sefer kıramazsa maalesef hemen hemen 3.88 hatta 4 dolar civarına kadar bir geri çekilme olur arkadaşlar Tezos'ta da. Bunu da söyleyelim. Şu noktada belki bir sefer daha geri gelir. Hemen 4.22'lere kadar geri gelir. Bu noktadan sonra hacmini de dikkat ederseniz, hacme de bu noktalarda 4.22'ye kadar eğer gelirse dikkat ederseniz, eğer güzel bir hacim gelirse yukarı doğru kendini atarsa 4.22'den geri geldikten sonra o sefer 4.50'yi kırabileceğini düşünüyorum. Şu anda 4 saatlikte 3.5 saati var daha 4 saatliğin kapanmasına. Eğer güzel bir hacim gelirse de belki buradan da atabilir. Yani buna da dikkat etmekte fayda var. Şu anda çok kritik bir noktada. 4.50'nin üzerine çıktığı zaman da güzel bir hareket yapabilir. Yukarı doğru kendini atabilir gibi duruyor şu anda arkadaşlar Tezos'ta. Tezos'tan sonra hemen Ada'ya da bakalım arkadaşlar. Ada aslında bizim daha önce dediğimiz gibi bir haftalıkta harika bir fincan kulbu oluşmuştu arkadaşlar. Bu fincan kulpu bir haftalık olduğunu söylemiştik. Bakalım nereye kadar bizi bekletecek. Beklettikten sonra çok güzel bir kar bırakmasını da bekliyorum bir haftada. Yani uzun vadede güzel bir kar bırakacağım der gibi bir grafik çizmiş bir haftalıkta. Bakalım bu fincanın kulbunu nereye kadar çekecek? Nerelerden geri dönecek bir haftalıkta? Bunu da merakla ben de bekliyorum. 4 saatlikte bakacak olursak adaya.
Şu anda 1.16 dolar noktası arkadaşlar bize yeniden çok güzel bir destek noktası olarak çalışıyor. 4 saatlikte daha önceden yine küçük bir fincan kulp görmüştük. Bu kulbun da, bu fincanın da kulbunu biraz aşağıdan yine çektim. Eğer başarabilirse, yani 1.35'i de kırarsa yukarı doğru hemen hemen 2 dolara yakın, 2 dolar civarına yükselmesini bekliyorum. Yani hemen hemen 1.49 dolar civarını kırarsa 2 dolar civarında yükselmesini bekliyorum arkadaşlar adanın. Şu anda 1.20 dolar civarında bu noktaları iyi tutunuyor gibi. Hemen belki adada da bir geri çekilme hatta olmuş zaten. Bu noktalardan destek bulması önemli. Eğer destek bulursa yukarı doğru 1.27 dolara doğru da bir atak yapabilir gibi duruyor. Belki önümüzdeki günlerde şu şekilde bulutun üzerine kendini atar. Yani yan tarafından çıkar. Ama şu anda yukarı doğru atarsa 1.27 dolar bize ciddi bir direnç noktası gibi duruyor. Adadan sonra hemen Bat'a bakalım. Bat'ın Bitcoin grafiğine bakacağız. Bat'ın Bitcoin grafiğinde de şöyle bir resim var. Bunu da dikkatimi çektim. Şu anda 1889'un altına düşmediği sürece Bat'ta da bir sıkıntı yok arkadaşlar. Eğer bu üçgeni yukarı doğru kırarsa yeniden Bat'ta da güzel yükselişler olur. Bat'ta bu üçgen 4 saatlikte dikkatimi çekti. Bunu paylaşmak istedim. Bat'ın şu şekilde bir 4 saatlikte grafiği var arkadaşlar. 1890 1880'in altına düşmediği sürece sıkıntı yok gibi. Eğer yukarı doğru atarsa da 2117 ilk hedef, ikinci hedefi de 2382 Satoshi gibi duruyor Bat'ın da. Bat'tan sonra LTC'nin Bitcoin grafiğine de bakalım arkadaşlar. LTC'nin Bitcoin grafiğinde şu şekilde küçük bir üçgen çizmiştik. Büyük üçgenimizin içinde küçük bir üçgen oluşmuş demiştik. O üçgeni yukarı doğru kırdı. Fakat üçgenin üst tarafını yeniden retest etti. Üst tarafında şu anda. Buradan geri tepki alabilirse yeniden yükselişine LTC'nin Bitcoin grafiğinde yukarı doğru atak yapmasını bekliyoruz. Eğer yeniden üçgenin içine girerse üçgenin alt tarafını kırmadığı sürece de bir sıkıntı yok. Şu anda yeniden retest ediyor arkadaşlar. Buradan yukarı doğru atarsa yeniden güzel bir kar bırakabilir. Bu noktalar önemli. 3356'nın altına gelirse yeniden üçgenin içine girer gibi duruyor. Hemen hemen de o zaman 3241'e kadar da belki bir geri çekilme yaşar. LTC'nin Bitcoin grafiği de bu şekildeydi. Hemen bir de CXP'nin grafiğine de bakalım arkadaşlar. CXP'nin grafiğine de bakalım. CXP'de daha önce de bir fincan kulp yapıyor demiştik. CXP'de ADA kadar, Tezos kadar olmasa da fincanı biraz büyük tuttu. Hemen hemen 2.66 dolar civarına kadar da bir geri çekilme yaşadı arkadaşlar. Şu anda da 50 günlük, 20 günlük, 100 günlük ortalamanın olduğu yerde ciddi bir destek noktası var gibi. Bu noktadan eğer hacim gelmeye devam ederse yukarı doğru atak yapar gibi duruyor.
369 dolara doğru da bir atak yapabilir arkadaşlar CXP önümüzdeki saatlerde. Dikkat etmekte fayda var. Bu nokta önemli bir nokta. Sanki bulutun içine de daha kendini atamamış gibi. Yani hacim gelmezse de buradan da hemen hemen 3 dolara kadar da belki bir geri çekilme yaşayabilir arkadaşlar. Buna da dikkat etmekte fayda var CXP'nin. CXP şu anda bu noktalar yani 3.13'ün altına düşerse hemen hemen 3 dolara kadar da bir geri çekilme yaşar arkadaşlar CXP coin'de. CXP'den sonra hemen FLM'ye geçelim. FLM ne zamandı tam hatırlamıyorum ama 27 Mart yani 2-3 gün önceydi arkadaşlar. Şu şekilde bir üçgen içinde sıkıştığını söylemiştik. Yukarı doğru çok iyi bir atak yaptı. Hemen hemen bize o günden sonra %30'un, hatta %30 bile değil %50'ye yakın bir kar bıraktı arkadaşlar yukarı doğru yaptığı atakta. Bu üçgeni çok iyi bir şekilde kırdı. Hedefimiz nereden? 1398 1390'dan geçiyor. Bu noktalara doğru gelemedim. Fakat bir sanki düzeltme yapıyor gibi, eğer düzeltmesinde başarılı olursa yani daha da aşağı doğru çekmezse yukarı doğru atak yapar gibi duruyor. 1394'ü bunda yakalar eğer geri çekilmesi de destek bulabilirse arkadaşlar. Bu noktalarda hemen 1090-1100 civarına kadar da belki bir geri çekilme olur FLM'nin Bitcoin grafiğinde. Yukarı doğru yapacağı ataklarda 1397 yeni hedefi olacaktır. FLM daha önce de şu şekilde yine bir fincan kulp var demiştik. Şu noktayı kırdı arkadaşlar. 57 satoshi'leri hemen hemen 30'dan 58'e yani 50 hemen hemen 77-78 sentlik bir hedefimiz vardı. Bu noktalara daha ulaşmış değil. Hemen 73'e kadar gelmiş. 70 hedefimize yaklaşmış sayılır ama hedefimiz 78-77 sentti. Bu noktalara gelmeden biraz geri çekildi. Bakalım önümüzdeki saatlerde nasıl bir hareket yapacak. FLM'de eğer geri çekilmesi devam ederse Bitcoin yapacağı hareketlere bağlı 61-60 dolara kadar da bir geri çekilme yaşar gibi duruyor şu anda FLM coin'de. FLM'den sonra hemen AVAX coin'e de bakalım. AVAX coin neredeydi? Burada. Arkadaşlar AVAX'ta da 4 saatlikte gördüğümüz bir üçgen var arkadaşlar. Bu üçgen içinde sıkışıyor gibi. Gördüğünüz gibi bu üçgenin içi bayağı geniş duruyor şu anda. 29.57 dolarda. 25 dolara kadar geri çekilme olur. Eğer buradan bir geri çekilme olursa 25 dolar önemli bir nokta. 25 doların altında bir kapanış yaparsa, aşağı doğru hareket yapmaya devam ederse maalesef bir süre hatta 12 dolara kadar da geri çekilir gibi duruyor. Bu noktadan aşağı kırarsa arkadaşlar, hatta 12 dolarda olmasa da 18 dolara doğru bir geri çekilme olur AVAX'ta. Eğer yukarı doğru kırarsa, tabii yukarı doğru kırarsa ilk hedefi 35 dolar olur arkadaşlar. Yukarı doğru kırdığı zaman diğer hedefi 39, hemen hemen 39-64 dolar civarından geçiyor. Eğer bu noktadan yukarı doğru kırabilirse arkadaşlar, şu anda 20 günlük 200 günlük ortalama 50 günlük ortalamanın olduğu yerde arkadaşlar. Bu noktalardan yukarı doğru giderse özellikle gördüğünüz gibi 20 günlük ortalama da 200 günlük ortalamayı kesmeye geliyor gibi. Yani bu noktalarda biraz daha durursa 20 günlük ortalama 200 günlük ortalamayı keser, bir 4 saatlikte küçük bir golden cross oluşturabilir. Önümüzdeki saatlerde AVAX'ı da ciddi bir şekilde izlemekte fayda var arkadaşlar. Bakalım önümüzdeki saatlerde ne yapacak? Eğer başarısız olursa hemen hemen de 27.84 dolara kadar da bir geri çekilmesi olabilir gibi duruyor arkadaşlar AVAX'ın da. AVAX'tan sonra arkadaşlar Wabi'ye de geçelim. Wabi'de daha önceden videosunu çekmiştik. Hemen hemen yanlış hatırlamıyorsam 24 centlerdeydi galiba. Yanlış hatırlamıyorsam o civardan takip etmeye almıştık. Yukarı doğru hamlelerini yaptı. Şu anda kritik noktada arkadaşlar 0.82 sent bize şu anda ciddi bir aslında üstünde kapanış olmadığı için şu anda direnç noktası gibi duruyor. Eğer bugünlükte 0.82 sentin üzerinde bir kapanış yaparsa güzel yerlere Wabi gitmeye devam eder gibi duruyor. Eğer bu noktaların üzerinde kapanış yaparsa 0.82'nin 1.31 dolar yeni hedefi olacaktır arkadaşlar. Eğer burada kapanış yapamazsa güzel bir şekilde yükseldi. Burada bir kapanış yapamazsa belki biraz daha bir geri çekilme olur gibi duruyor. Buna da Wabi'ye de dikkat etmekte fayda var. Eğer dediğimiz gibi 82 sentin üzerinde kapanış yaparsa dediğimiz gibi Wabi'nin bir diğer hedefi 1.31 dolar olacak arkadaşlar. Şu anda kritik bir yerde, bu noktayı geçerse güzel yerlere gider gibi. Eğer geçemezse bir müddet daha bir geri çekilme de yaşayabilir arkadaşlar. Bir günlük grafikte baktığımız için 4 saatlik grafikte şu anda kendini yukarı doğru atmış. 4 saatlik grafiğin kapanmasına da 3,5 saat var. Bakalım bir kapanış yapabilecek mi arkadaşlar? İzlediğiniz için hepinize teşekkürler. Hayırlı günler, bol kazançlar dilerim.